Yeah, yeah. Been on back for the next say something. Never tell her back that I never stay running.
Nasıl?
Bak çok iyisin ha anasını.
Abi şeye benzedin. S L'nin şampiyon. Aynen abi.
Aynen. Bana şuradan bir
Oo.
Ne oluyor abi?
Üçlü çektireceğim. Sen üçlü ne olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Ney?
Üçlü çektirmenin ne olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Üçlü mü?
Evet.
Hayır abi.
Tam mülteci problems. Sen bilmiyorsun değil mi üçlüyü?
Ben mi? Vallahi ilk kez duyuyorum.
Kaca?
Ha biliyorum abi, ayıp ediyorum.
Yap yapalım mı? Oo diyorsun, tamam mı böyle? Ondan sonra ben şey yapıyorum.
Tamam.
Şşş, S iki G. S iki G. Anladın mı?
Evet.
Ne anlıyor?
Abi sen yap, sen yap, Alihan abi halleder. Sen...
Neyim oğlum ben? Melek miyim lan ben? Ne yapıyorsunuz lan?
Tipimiz ehme düzelttiğimiz kadar. Mikrofon, ses, şampiyon izleyiciler tam olarak şurada. O zaman başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var ki yepyeni arkadaşlar Psychologic bir patlama videosuyla siz şampiyon izleyicinin karşısında tam olarak burada ve oyunumuza yeni gelmiş hem bir tane kutucuk hem de yeni gelmiş bir tane çarkçıkla ikisini birden açacağımız bir video olacak. Neden? Çünkü ikisini birden açacağım, tek videoda yapacağım çünkü siz bunu hak ediyorsunuz. Siz bunu hak ediyorsunuz. Bunun da üzerine tatlı bir şekilde bugün bir şampiyona maçı var bu arada. Bilgi dahilinde olsun, bir şampiyona turnuvası var. Bizim ülkeler arası muhabbet oluyor. Onlardan da size bahsedeceğim. Onun için benim böyle bir elimi ısıtmam lazım. Bir gireceğim öyle bam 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 bam. Gelene gidene bu yeni modda bir vuracağım, bir elim ısınsın. Onları da tabii sizlere sunmaya çalışacağım bu videoda. O yüzden şimdiden hem ikisinin bir videoda olmasına hem de üzerine gameplay'cini hem de şampiyon izleyici olmanıza hem de şampiyon izleyiciyle şampiyonları izlemenin keyfine güzel bir beğeninizi atmayı şimdiden unutmayın diyorum arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Zaten hafta sonuna geldik. Bugün cuma. Hayırlı cumalar diliyorum öncelikle herkese. Herkesin cuması mübarek olsun canlarım. Onun yanı sırasında zaten hafta sonuna geldiğinizden dolayı rahat rahat keyifle güzel bir hafta sonunuzu, tatilinizi, dinlenmenizi yapın diyorum. Birazcık mentallerimizi temizleyelim. Zaten güzel bir hafta geçirdik. Kutlamaları biz bu hafta sonu yapacağız zaten. O yüzden bebek gibi bir hafta sonunuz olsun diliyorum sizlere şimdiden. Oyunumuza yeni böyle bir kıyafetçik geldi. Ben gerçekten bunu çok beğendim. Ciddi anlamda tamamıyla böyle dar. Belki ben bugünkü turnuvada bu kıyafeti bile kullanabilirim. O yeni seti giymem de bu seti giyebilirim çünkü ciddi anlamda dar bir set. Bu kıyafeti hiç beğenmedim. Altın ve ipek giysisi. Bununla yeşim ve ipek giysisi olarak geçiyor. Böyle bir tane kasçık var. Seviye ikisini üçüne bakalım birbirine. Kötü kötü, çok iyi değil. Bir M yirmi dörtçüğümüz var burada. İyi, güzel, güzel, hoştur. Saç çok hoşuma gitti benim bu arada açıkçası. Bu setle beraber de çok güzel gözüküyor. Bir yandan böyle bir çantacığımız var ve onun yanı sırasında bir tane de motor, böyle e, tatlı bir motorcuk var ki ben de zaten motorcuk olması lazım. Bununla bitmedi. Ben hemen sizlere attığınız beğenicikler karşılığında, hatta daha doğrusu beni tercih ettiğinizden dolayı hemen size beleşten bir kutu verelim. Verelim mi Naruto? Arkadaşlar beleşten direkt böyle izleyen herkese bir kutu alsın.
Nasıl veriyoruz abi? Ver bakayım.
Abicim şuradan geliyorsun, bak bak buraya gel. Bu açacağımız çark burası çünkü. Buraya geliyorsun bu talenta. Tamam, bu talenta geldiğinizde şurada bir hoparlörcük var. Bunu kimseye söylemeyin bak. Bunu kimseye söylemeyin, tamam mı? Hoparlöre bir kere tıklıyorsun. Tamam.
Şampiyonlara özel abi.
Bu şampiyon bak. Şampiyonsan eğer buraya girip tıkladığında bu çıkıyorsa öyle şampiyonsundur. Bu şampiyonluk testi aga. Böyle söyleyeyim. Bunu aldık. Bunu aldık. Aç lan. Ne Allah belanı vermesin. Gitti. Ben aldım gitti. Nereye gitti o? Ha bak bu, bunu verdi bize.
Oha.
Hayır hayır bunu vermedi lan, saçmalama. Envanteri düşüyor tamam. Nerede? Hepsinden verdi kanka.
Abi galiba klasik parça.
Bunu mu verdi diyorsunuz?
Dur ben deneyeyim mi abi?
Bilmiyorum.
Dur bir saniye, ben telefonumu indireyim.
Sen bir dene bize bunu bir söyle. Buradan bir tane parçacık alıyorsunuz. Zaten hep bu tarz olaylarda biliyorsunuz ki böyle bir e, basma yeri oluyor. Burada öğrenmiş oluyorsunuz. Bir diğer tarafta bu seti kaçıran arkadaşlar varsa bu setçiyi getirmişler bu arada. Bunun kaskı maskı, bu setin skinciyi güzeldi bunda. Ben de bunların hepsi olduğundan dolayı ben bunu açmayacağım. Bunların hepsi bende var. Çünkü ben bunu hiç açmayacağım. Ben hızlı bir şekilde bunu açıp direkt hatta aa tümünü al diyorum. O ne lan? Ne oldu? Ha tamam. Tümünü al bir defa yapıyoruz buradan. Geriye kalan U C iade ediliyor. Doğru. Doğru doğru doğru. Şimdi şimdi. Şimdi beynim bastı. Hiç U C'ye iade edilmemiş. Mesela şöyle bir animasyon geç yapalım. Kaç U C harcadığımızda bir görün. Bunda da hiç U C'miz iade edilmedi. altıda altı geldi. Bunda da hiç iade edilmedi. Hepsi ooo güzelmiş o. beş yüz yetmişi çevirdik. Oğlum ya bir tanesini iade etsen ne olur? Bir tanesini iade etsen şurada ne olur? Anlamadım. Her neyse bugün bu arada arkadaşlar ben yedide yayında olacağım. Akşam yedide bu kanalda yayında olacağım. Ee, dediğim gibi turnuva var. Mena tarafıyla olacak ve ayrıca bir ülke daha vardı. Bayağı da yayıncının olacağı bir turnuva. Türkiye'yi temsili olarak benim beni koymuşlar. İnşallah ben de bunu güzel bir şekilde bugün başarır. Takımla beraber güzel bir e, olaycık yaparım. Zaten bunun tanıtımıyla ilgili kısa bir kesit ayarladım. Onu da zaten videonun ortasına Ali abi bir şekilde koyar. Bilgi dahilinizde olsun. Orada zaten e, görürsünüz neyin ne olduğunu. Ben şimdiden söyleyeyim. Merhaba, ben Türkiye'den Barış G. Savaşçı Mücadelesi Türkiye bölgesinde büyük usta olarak davet edildiğim için çok mutluyum. En iyi takımı kurmak için on üç Ocak'ta üç tane özel oda düzenleyeceğim. Geleceğin yıldızı içerik üreticilerdenseniz benim ekibime katılıp burada büyük usta mücadelesinde bana yardımcı olabilirsiniz. Benimle de aynı takımda bulunabilirsiniz. Final mücadelesi on sekiz Ocak'ta olacak ve orada üç tane daha oda düzenlenecek. Kayıt olanlar için oda açılacak. Herkesi büyük usta ekibe meydan okumak için davet ediyorum. Bu etkinliği kutlamak için P U B G Mobile'de Best, çanta, kapşonlu ceket, buna benzer bir sürü hediyecik de verecek tabii ki. Ödüller canlı yayın sırasında çekilişe verilecek. Bu yüzden sizlere zamanında gelip bu hediyeleri kazanma şansını yakalayın. Ve tabii ki final mücadelesini kazanırsak çok daha fazla ödül bizleri bekliyor. O yüzden canlı yayını kaçırmayın diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Let's go. Akşam saat on dokuz çift zaten alarmlarınızı ayarlayın. Zaten ziliniz tümüyse e, bir sıkıntı olmayacaktır. Hatırlatıcı belki oluşturur ala. Akşam dediğim gibi on dokuz çift sıfırda bir şampiyonluk daha yazmak için ama öyle ufak tefek bir şampiyonluk. Böyle Mena tarafına falan e, hava atabileceğimiz bir olay. Dediğim gibi akşam on dokuz çift sıfırda biz yayında olacak. Bilgi dahiliniz olsun. iki saat falan sürer. Yok bir saat iki saat sürer ya. Bir iki saat sürecek büyük ihtimalle turnuva. Biz burada çok fazla lafa uzatmayalım. Daha girip oyununu bam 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 çekeceğiz. Bunda rak oranı var.
Abi galiba Barış abi mesajları bir daha girsene.
Ne verdin?
Bu neymiş ya bu P U B G?
Aha çanta geldi. Oğlum çok iyi, çok iyi. Çantayı direkt çıkarttık. Ne bu? Evet.
Mesajı tıkla abi, bunu veriyor abi sadece. Bu ne?
Hayır. Bu herkese veriyordur kanka bunu.
Yok yok abi bak isim aynı şeyle etkinlikle.
Evet evet aynı. Bu büyük ihtimal herkese veriyor. Buna tıklamadan da veriyor. Sen bir Sasuke'nin hesabına bak. Bunu vermeleri terbiyesizlik bu arada.
Tamam.
Ya.
Bu değildir, bu değildir. Bu etkinlik gelince böyle veriyorlar. Buradan haberin olsun diye. O değildir. Bir daha basalım bir onlu. Çantamızı aldık. Motor var bende ya. Al motor yokmuş. Ne? Bir dakika. Nerede o motor? Şu. Lan bu bende yok.
Alnın tarihe göre yap abi.
Tekli mi o motor?
Olmaz. Aynen.
Oğlum bende böyle motor var. Bir dakika. Nasıl yani? Ben adım gibi eminim böyle bir motor vardı bu oyunda. Çok emindim. Böyle bir motor. Ben nereden hatırlıyorum lan bunu? Bir sıkıntı var burada.
Bu mu abi? Bu yeni geldi etkinlikle beraber.
Evet. Demek ki ben yanlış hatırlıyormuşum. Bende hiç yokmuş lan o. Garip. Ben onun bende olduğunu düşünüyordum bu arada. Bende yokmuş. Allah Allah. Çok garip bir olay. Aha saçta geldi. Bu arada kutu güzel çıkıyor ha. Ya şimdi inşallah çok ağzımızı açmamışızdır diye düşünüyorum.
Şey bir tane premium veriyormuş abi. Oh be.
Ha bir tane premium veriyor değil mi? Okey okey okey.
Aynen aynen.
Dolandırmaz lan P U B G. Ya dolandırır P U B G de bu kadar dolandırmaz kanka. Bu kadar dolandırmaz. Oo. Bir dakika bir daha açacağım. Burada bu luck oranına göre her açtığımızda ne kadar atlıyor? Ha. Okey. Gelmezse YouTube bırakıyorum arkadaşlar. Geldi. Gelmez diye bir şey yok. Hadi bebeğim. Yorum, ben bunu istemiyordum ya. Ben bunu istemiyordum. Ne kaldı geriye buradan bizim çıkartmadığımız? M yirmi dört ile galiba set çıkmadı. M yirmi dört de çıkmamış olabilir. Bilmiyorum. Motor bir daha. Üçüncü motor gelişi yeter. Motor verme bize. Yorma bizi. Bir daha kıyafet verdi. Allah'ım. Sis bombacımız var. Okey. Çanta var. Aman flash bombamız. Sisle flash'ı karıştırıyorum böyle. Ha be. Ulan ben çıkarttım mı şeyi M yirmi dördü? Harbi çıkaramamışım.
Yok çıkarmamışsın.
Nasıl başardım peki bu M yirmi dördü çıkarmayı? Demek ki oyun benim bu M yirmi dördü çıkartmamı istemiyormuş. Ben bunu böyle yorumladım aga. Ne diyorsunuz? Zaten geliştirebilir.
Zaten düzeldiğin aynen.
Evet, M yirmi dörtlerimiz var zaten. Ya belki de güzel güzel aslında. Kötü değil ama benim zaten geliştirilmiş M yirmi dörtlerim var. Burada daha fazla bunu açmak çok mallık ya. Ben kendime izlersem izleyici de büyük ihtimalle bana mal der. Vallahi zaten senin de daha iyileri vardır. Bunu da zaten çok izleyicinin görmek istediğini düşünmüyorum. Kıyafet çok daha fazla sizler için e, önemli. Ben şuradan hemen şunu bir takayım. Şuradan da bunun çantası bu olamaz. Bunun çantası bu olamaz aslında. Ama böyle narincik durmuş. Narin durmuş böyle. Ne olabilir biliyor musun bunun çantası? Bu olmaz. Bu abartı olur herhalde. Ay, oldu lan bu.
Ay.
Güzel. Biz şimdi tabii ben bu diğer kıyafette birisini atayım. Hangi kıyafetin yerine koyayım lan bunu? Şuraya koyayım. Hemen bu kıyafette koyalım. Saç olarak da bunu verelim size. Nasıl? Bence bence ideal. Bu arada bu saç da güzelmiş ha. Harbi güzelmiş bu saçta. Baksana bu tarz şeylerle bebek gibi olur. Baksana pembeyle çok güzel gidiyor bu arada. Evet evet o ilk giydiğimde çok güzel gidiyor bu arada. İyi, saç olarak güzel aga. Saç olarak güzel. Ben çok fazla lafı uzatmayayım. Bu arada sizlere de şunun için teşekkür edeyim. Ayrı ayrı. Dün paylaştık zaten ama bir buçuk milyar yaptık ve buradan artık oylama muhabbetimiz gitti. bir buçuk milyara yakın. Yalan, yalan olmasın, bir buçuk milyara yakın Alihan Bey ekrana sesini gösterir. Bunlardan dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Arkamızdaki en yakın rakibe kat attık yani kat fark attık.
Bu çok güzel bir olaydı. Bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Bundan dolayı da sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten oy atan, atmayan, attıran herkese çok ama çok teşekkürler diliyorum. Bir de bu arada akşam on dokuz sıfır sıfırdaki yayında şey de olacak. Bir sürü çekiliş de var. Gene oy deyince aklıma geldi. Oyun içi bir etkinlikte bir sistemi getirecekler. Daha gelmedi büyük ihtimalle. Akşama kadar gelir mi yoksa gelmiş midir? Bakacağım bir ona. Aha! Var. Arkadaşlar bir de dediğim gibi bu akşam on dokuz sıfır sıfırdaki bu muhabbetimiz, yayınımız oyunda bile var. Burada etkinliğe gelince bu alev işaretine tıkladığın zaman savaş mücadelesinde gözüküyor. Buradaki olay ben size anlatayım. üç tane bebek gibi çekilişçiniz olacak. Bu bebek gibi çekilişleri de size göstereceğim. Buradan katılabiliyorsunuz bu arada çekilişe. Sadece bana oy atılma muhabbeti var. Ülke olarak ben burada bizi temsil ediyorum. Tabii ne ettim biz takım olarak güzelce temsil ettik. Çok da benlik olaylar değil, takımlık olaylar ama ülke olunca biliyorsunuz biz de devreye giriyoruz. Halledecek bunu. Bugün ilk olacak. on sekizde diğeri olacak. Burada kaydolma muhabbeti var. İşte ateş gücü sıralaması olacak. Bunu akşam başlatacaklar ve en fazla ateş gücü sıralaması olan, en fazla oy toplayan, ki ben buradayım Barış takımı olarak. Bunlar örnek bu arada ekranda gördüğünüz. En fazla oy alan arkadaşlar, oy alan taraf oraya bir tane daha çekiliş verilecek. Bilgi dahilinizde olsun. Burada hesap mı oluşturmalar gerekecek? Hesap oluşturmalar gerekecek galiba. Deneyim mi şunu? Bir hesap oluştur. Mesela e-posta söyle bana. otuz bir otuz bir. Yok lan böyle yapmayalım şifreyi. Belki bu bir gün işimize yarar. Sen aramızda bunu sabitlenen mesaja koysana kanka. Biz burada bir kaydolduk. Bunu seç diyor. Ben merak ettim. Çünkü belki de şu an oy verilmeye başlanılmış olabilir. Yani çünkü ben akşam bunu nasıl aktif edeceklerini düşünüyorum, anladınız mı? Buradan ne kadar çekiliş bize gelirse o kadar iyi. Ben hangi ay doğdum lan? dokuzuncu ay doğdum herhalde. Buradan on dört. Her iki aşama için kayıtlar aynı zamanda başlayacak. E bu ne lan? Bunları da mı yapıyorsun? Örnek ekran görüntüsü ne? Aynen.
Aa.
Arkadaşlar Naruto'da kayıt yaptık. Burada siz e, önce kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuzda buradan tekrardan bir e, ekstra bir kaydolma sistemi var. Burada işte başvuru tamamlıyorsun. İşte burada işte puan durumundan alıyorsun buradaki puanları, buradaki görevleri yapıp kopyala yapmanız yeteriyor bu görevleri yapmanız. Ateş gücünüzü yükseldikten sonra büyük ihtimalle canlı yayın esnasında oylama başlayacak. Orada artık ateş gücüyle bam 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 vuracağız ve ilgi gücüyle e, üst seviyelere çıkıp ekstra bir çekiliş daha kazanacak diyorum. Bugün güzel bir gün olacak. Güzel bir yayın olacak. Güzel bir turnuva olacak diye düşünüyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Sizler hızlı bir şekilde beğeneceklerinizi atarken bizler de tatlı tatlı maçımıza geçelim diyoruz. O zaman başta görüşmek üzere. Let's go. Bayağı adam giriyor. Çok adam giriyor. Lütfen. Bakın bugün turnuva da var. Benim şampiyon gibi oynamam, şampiyon olmam lazım bu turnuvada da lütfen. Sağ tarafa doğru atlatıyorum. İnşallah güzel atlatmışımdır. Sağa doğru açılın. Tamam, güzel atlattım, güzel atlattım. Silah var bende. Geldiyse vururum oraya. Önünde adam geldiyse vuracağım. Gelmemiş oğlum.
Vur vur.
Solda adam var.
Arkada.
Bu gitti, bunu sal. Famas var. Bir tane de şurada var.
Lan oynadı.
Bir tane de o gitti. Tamam, şu alın yerdeki killeri. Kafanız karışmasın. Şuraya geldi biri.
Abi arka geldi bir arka kaja.
Bunu da aldım.
Kaja yumruk yiyorum kaja.
Evet sen abi tam karşıdaki.
Kim yumruk atıyor lan sana?
Bir tane ateş abi.
Mermisi bitti abi, yumruk dendi de mermisi yoktu. Tamam.
Sola atladı adam.
Abi geldi.
Çok
Ben de sol merdivendeyim. Bir baygın var, çekiyorum.
Gel.
Döndüm abi sen.
Ya hayır ya Allah'ım. Öyle bir pusmuş ki. Gel buraya gel. Gel buraya.
Arkadan.
Ya adam geldi, arka adam geldi beyler.
Tom lan sen bir P K lan. P K lan P K P K.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Allah her, her yeri çek, yerde bir sürü kill vardı. Git çek hepsini. Şeyde var, şeyde var bu arada. Hepsi bana bütün silah. Aha yukarıda adam var galiba. Gördüm şunu.
Geliyor ne?
Solda ses var. Çatıda mı o?
Aldım onu. Gel buraya gel.
Oyna kaç.
Bir tane daha var.
Ben oynamadım.
Canı bir canı bir yok dışarıda.
Abi nasıl geliyorum.
Bir de bana bakıyor. Etrafı çek et. Çok iyi.
Abi
Sağ tarafta.
Son
sağda
Sağ taraftaki adam
karşı
adam var.
kaldı. Sağ
var abi.
Marked a location.
taraftaki adam geldi. Geleceğiz, ona da geleceğiz.
Attack the mark.
Yukarıda mı tepede mi lan?
Ya yukarısı işte abi.
Watch out!
İkinci kat. Aa bak geliyor buggy.
Bagi geldi.
Bay geliyor.
Vurun. Gidiyor lan Magi. Ben ona bak nasıl rush atıyorum şimdi, bekle. Nerede oğlum bu? Altta lan bu adam.
Dışarıda aşağıda.
Bay geldi.
Yedi buradan. Diğer tarafa geçti. Kaçıyor sağa doğru.
Ukrayna. Oyna bakayım abi.
Ya. Duvar tüne soku duvarı kanka. Duvarı o tüne sokmazsan olmaz. TikTok'a da o tüne sokarak o duvarı tüne soktular diye at. Sakinim ya.
Hiç telaş yapma.
Bot kulübede abi.
Oğlum bay geliyor abi.
Yalan atıyor botu burada.
Oğlum ben bir şey diyeceğim. Bu FAMAS çok mu hızlı sıkıyor?
Ama çok şey ya.
Araba geliyor araba Barış abi.
Araba geliyor. Aldın abi onu.
Tamam. Patlar patlar patlar, devam devam. Çok iyisiniz çocuklar. Nice oğlum. Nice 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 nice. Güzel güzel güzel. Buggy mi geliyor?
Buggy. Geldi.
Ben bir kit basıyorum.
Nerede gitti?
Kaçacak diğer taraftan. Kaçacak diğer taraftan. Kanka yürek yemiş olması. Salak olması lazım ya buraya durması için. Beklesene. Lan! Ya hayır ya. Hayır ya. Oğlum siz niye diğer taraftan çıkmıyorsunuz? Bebeğim merdivenden. Tamam ben bir arındım. Ben buraya tek atlıyorum. Çıkın oradan. Ben buraya atladım vallahi. Arkadaş. Aha burası da, burada da insanlar var. Bak nasıl girip buraya kılıçımı atıyorum izle. Hadi bir vurduğun adamlar buraya gelmiş. Arkadaşlar benim bir tek başıma bir kendime gelmem lazım. Demeyecek bir elim ayağım karıştı orada. Ben anlamadım nasıl oldu. Bu bir gitti. Bakacağım. Daha dikkatli arkadaşlar geliyordur büyük ihtimalle şu an. Zıplama lazım bana. Yukarıya zıplama lazım. Yok. Okey, düzgün oynayacağız.
Hadi hadi göster göster. Benim buradan hemen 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 başka bir silah ihtiyacım var. Deniyor, aradan deniyor bana. Yukarıdaki lootta kesin bir şeyler vardır ya. Şöyle bir flash atacağım ya. Geldim.
Bomba yedi o.
Tamam. Diğeri nerede?
Dışarıda mı?
Şurada.
Duymadım.
Bakıyorum diğer tarafa.
Aldım bak.
Abi dışarıda galiba.
Burada.
Aynen aynen.
Ha, bot bu.
Balya'da.
Watch out!
Dışarı mı atladı adam?
Yok bir tane daha.
Bot doh doh.
Oğlum vurdun mu adamı?
Hayır kanka vurmadı kimse.
Oğlum adam nerede?
Adam nereye kayboldu?
Bir dakika, bir terslik var o işte.
Aşağı atladı, sola atladı.
Location. Watch out!
Geri çıktı.
Git basacağım, bekle.
Mark the location.
Adam direkt karşıya geçmiş. Helal. Şu an bir info alacağım.
Thank you.
Düşme abi düşme.
Yok ne düşeceğiz ya.
Lol.
H D gitti ya. Bu arada FAMAS çok iyiymiş ha. Harbi FAMAS iyiymiş. Vazgeçtim. Bu ne vuruyor böyle bu FAMAS? Bir dakika, şu FAMAS deneyebilir miyim? Lan harbiden. Adamlara free gancık mı çıktı?
Ne vardı? Attım.
on numara beş yıldız bir temizlememizi yaptık. Gidelim gidelim. Şuradan gidip şey alalım ya. Free gancıkları alalım. Ayrıyetten.
Ha fişek attılar abi.
Nerede?
Primorsk'ta.
Bir tane.
İki tanem de.
Atla şuna. Paranı bana ver. Paranı bana ver. yüz altmış dört. Hemen Naruto sizden de alayım şu gatkanın oradan. Bırakın oraya paranızı.
Tamam abi.
Direkt direkt pasaj. Bu arada benim menzilim yok. Beraber gideceğiz. Adamları gidip vuralım. Double player ganca, biz de double player gancık atalım. Birisinin alması lazım benimle beraber.
Abi biz gidiyoruz oraya. Kaşede alır.
Ben parayı attım oraya bu arada.
Ben aldım bir. Tamam. Kaca sen de al. Famasım kırk beş mermi oldu bu arada. Sıkıntı çıkar. Ben size söyleyeyim. Bir dakika.
Aa drop'a geldi.
Lan ayağım sıkıştı. Şöyle bir şey yapacağım, bekle.
Sola.
Tamam. Girdim. Ay bu bu FAMAS biraz.
Al.
Oğlum FAMAS sıkıntı lan harbi. Bak ben tekrar söylüyorum, bu silahın gücünü fark edin. Oğlum bu kadar güçlü olması mantıksız mı bunun? Çok az, evet, biraz sekiyor. Çok az. Ama mermi yediği an ölüyor adam. Vallahi avuk var ama bir daha bir daha deneyeceğim. Mesela uzakta bir yer olsun.
Evet.
Kanka çok seri atıyor mermiyi. Bu, bu manyak bir silah. Aa çok da sekiyormuş, evet. Uzak sekiyor. Ama yakın temasta çok iyi bu arada.
Abi yeni gelen silah nasıl?
Bok gibi. O da yakın temas silahı ya. O da var ya, o da yakın temas silahı. Yo vuruyor, vurmuyor değil ama yakında vuruyor, uzakta vurmuyor. Merminin gidiş seviyesi yavaş, anlamadım nasıl oluyorsa o. Oğlum alana göre fazla adam var ha. Güzel oyun geçecek. Nerede?
Marked a location.
Yanından geçiyor. Tam yerde yatıyor bak. Tam yanından geçiyor. Ey.
Oy. Bu mavi ne?
Neden? Neden? Adam sağlıkçı bu arada ha. Bu hemşire falandır büyük ihtimalle. Double player gancımız var da onları nerede atarık bilmiyorum.
Aa, sniper.
Sağda da var, sağda da var.
Bana rush'lıyor. Bana rush'lıyor.
Kaçtı.
Bekle, şurada da var. Bomba çektim, bekle. Tamam, kalsın orada o. Yedim o bombayı. <laughs> Yakına düştüm, bir yanlışlıkla bomba gitti, yedi ya bombayı.
Adam bana.
Tamam, o gidecek şimdi.
Burada var. Burada var. Dikkat et.
Oha.
Enemies ahead!
Abi bayıldı bir tane daha.
O Molina, o Moli'ye nasıl gitti?
Ben de bilmiyorum ki. Ben kaçmasın diye attım.
Nerede var adam?
Tam şunun arkada.
Yanında var.
Enemies ahead!
Tam önümde bak lan. Bir tane bak. Bak.
Tepeye de bakıyorum bir yandan.
Enemies ahead!
Oyna abi onu.
Burası bayağı kalabalık bu arada.
Geleceğiz sana da şunu bir şunları bir halletsek.
Altta. Aa bana bakıyor. Ha abi. Gelsene deneyelim double. Double A V M. Can bas abi, double A V M bir deneyelim.
Canını azalttım.
Kanka.
Ayağına vurdum. Öldü lan.
Bak işte. Kino ya. Resmen kinoluk hareketler.
Abi ne abi.
Sasuke Sasuke.
Sasuke ve Kino, yemin ediyorum.
<laughs>
Biz bu adama türlü türlü fantaziler düzenleyeceğiz.
Bir abi H S atıyor abi, alakası yok.
Adamı gitti vurdu ya. Ben bir şey söylemiyorum aga. Bir daha da izlemem. A V M sesleri geldi.
Abi bak karşıdalar.
Ulan.
Bak ilk takım haberiniz olsun.
Attack the mark!
Solda da var.
Oynadım öne.
E, balkonda
Tepe tepe.
Abi bu araba niye gitmiyor ya?
Gel lan bana buradan bayağı vurursunuz. Bir de karşı vardı.
Yalan söylüyor ha.
Vallahi.
Bir dakika.
Ha önümde önümde doğru söylüyormuş önümde.
Kanka ben bundan çıkarım sana vururum. Sen manyak mısın ya?
Bak karşıya var.
ev var abi.
Karşıdan nereden sıkıyor?
Abi baydım birini.
Ben de diğerini baydım.
Helal.
Aa oynayalım o zaman.
Bir tane daha yedi. Şu balkondan bana kim sıkıyordu? O da yedi.
Ay.
Terasa da gidebiliriz. Buraya da gidebiliriz. Fark etmez. Siz gidin.
Conjure mermi at lan. At.
Railguncıkları atabiliyor muyuz? At gitsin. İki takım kaldı. Bunlar kaldı ya. Onlar bir daha bakıyor. Ben onu merak ettim ya şunlar. Aa, ev alanda değil. Bir daha baydım. Hayır hayır. Şeyi baydım. Ta en arkayı baydım. Tam şurada adamını kaldırıyor. Adam var. Evet evet, senin önünü baydım.
Abi soldakiler galiba korktu.
Oğlum hiçbirisi niye göstermiyor bize? <laughs> Ben anlamadım bu işi.
Bir kişi abi.
A M var bunda. Sen de sniper dene. Sniper ve ses olsun.
Abi biri daha baygın buradan.
Talibat yedi.
Abi ya.
What? Bizim uçaklar niye bu kadar geç geliyor ben onu anlamadım. Bu teras direkt göstermiyor ya. Vallahi şaka gibi adamlar. Terastaki adamlar direkt göstermiyor arkadaşlar. Arkaya bize bir sıksa öleceğiz ha. Yemin ediyorum. Bunlar niye buraya smoke attı?
Çıkıyor bunlar buradan.
Nereden?
Biri alttan açtı. Buradan çıkacaklar benim buradan.
Bir tutalım bakayım nereden çıkacaklarmış. Bu ne yapıyor?
Abi
Aslan ev
Their
At patlattım
çıkıyor.
vehicle is smoking!
atı.
Abi ortada bak.
Dur artık at.
Marked a location.
Ortadan çıkıyor bak.
aldın onu. Aldın onu.
Aa, sekerek gidiyor. Vuramıyorum.
Diye nerede?
Alana ölüyordu abi, vurdum. Bir, bir mermi gitti.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adam bu A M'lerin ben ta anasını. Arkadakiler kaldı.
Droplar geldi. Drop.
O ne lan? Burada galiba adam. Adam var. O ne?
Nasıl yani?
O ne? Bak onlara direkt çıkıp evlerine zıplamam var gibi. Bekle.
Baygın, baygın şu an çıkarsın bence.
Terasta mı? Terasta mı?
E- evet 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 çayın çattı.
Bekle.
Konuşamadım ya.
Allahu Ekber.
Anam. Ananı aradığını. Abi benzinim bitti, öldüm ya.
Lan!
Hayır.
Adam geldiğimi fark etmemiş ki. Adam geldi arkaya gitti fark zannetmiş. Ah lan. Ah lan. Güzel maçtı. Çok güzel maçtı.
We're the best.
Çok güzel maçtı. İyi maçtı ya. Şu sonlarda böyle fight'tan A M fight olması zevkliydi anasını satayım. Göstermediler adamı. Bir yere kadar oynadı. Bir yere sonra göster. Benim saçım niye öyle gözüküyor? Hayır ben değilim. M V P kim lan? E benim. Benim saçım niye pembe gösterdi? Oyun kafayı yemiş. Baktığında iki gene bak bir bir sayıyla kurtarmışız biliyor musun? Ana silahım Fabas olarak gözüküyor. Güzeldi arkadaşlar dediğim gibi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız beğeneceklerinizi atmayı unutmayın diyorum. Dediğim gibi on dokuz kırk sıfırda yayında olacak, bilgi dahiliniz olsun. Yayına kesinlikle gelin. Güzel güzel çekilişlerimiz var. Ekran görüntülerden hangisini izlemek isterseniz ona tıklayıp geçip izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Bay bay.